Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün bomba gibi bir etkinlikle karşınızdayım. Bu boş soda şişelerini boyayıp dekoratif bir ürüne çevireceğiz. O zaman lafı fazla uzatmadan başlıyoruz. Boş soda şişeleri, fırça, akrilik boya, silikon tabancası ve ip. Öncelikle boya fırçalarımı ıslatıp yumuşatmakla işe başlıyorum. Daha sonradan boyalarımı kaba döküp yavaşça boş soda şişesini boyamaya başlayacağım. Şimdi boyamızı kaba dökeceğiz ama boyamızı kaba dökmeden önce boya ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum size. Neden akrilik boyayı kullanıyoruz? Reklam gibi <laughs> olacak bu da. Akrilik boyanın yapısı hem sulu boya gibi parlak hem de yağlı boya gibi kalıcı oluyor. Bu yüzden akrilik boyayı tercih ediyoruz. Bu boyanın fiyatları da uygun. Yani iki ay önce, yaklaşık bir iki ay önce altı yedi liraya almıştık. Yani bir tane de lacivert rengini almıştım ama biz bugün siyahı kullanacağız. Boyamı bu şekilde kaba döküyorum. Ve hemen ilk şişemi boyamaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi yapısı bu şekilde. Güzel olacak. Tabii yeşil soda şişelerini boyarken iki kere üstünden geçmemiz gerekir mi? Onu pek bilemiyorum. Bunu da artık boyarken göreceğiz. Akrilik boyayla her türlü, yani çoğu ürünü boyayabiliyorsunuz. Ahşap da buna dahil çünkü kalıcı bir boya. Ama bugün biz elimizde <laughs> en yakın olarak boş soda şişesi olduğu için ve dört beş tane olduğu için ben bunları boyamayı tercih ettim. İlerleyen zamanlarda belki ahşap da boyarız. Kolay olması için de böyle <laughs> parmağımı içine soktum şişenin. Öyle daha rahat boyanıyor. İlk şişem bitti. Bunu hemen kenara kurumaya alıyorum. Altını daha boyamadım. Çünkü bu sefer koyacağım yer boya olacaktı. Üst taraf kuruyunca altını öyle boyayacağım. Aynı zamanda kuruyunca tam çıkıp çıkmayacağını bilmediğim için de elim boya olduğu her saniye <laughs> elimi bu şekilde siliyorum. Bu sefer temizlemeyi de daha çok kolaylaştıracağını düşünüyorum. Siz de mutlaka yanınızda ıslak mendil bulundurun. Şişeleri bu şekilde kurumaya bırakmıştım. Şimdi hazır üstten kuruyorken şu üst kısımlarına da hemen boya sürmek istiyorum. Şişelerim kurumaya devam ederken şimdi bir başka boyayacağım şey olan tabağımı göstereceğim. Tabakların ön taraflarını boyayıp kurumaya bıraktım. Şöyle göstereyim. Şişelerim kurudu. Şimdi alt taraflarını boyamada sıra. Boyadığım şişe ve tabaklar kurudu. Şimdi birleştirme kısmına geçelim. Şimdi ilk aşamamıza geçelim. Silikon tabancamıza ihtiyacımız var bu aşamada. Hızlı bir şekilde şişenin altına silikonu sürüyoruz ve Tabağa yapıştırıyoruz. Bu birinci aşamamız. İkinci aşamada da şişenin ağzını tekrar silikon süreceğiz. Silikonu biraz bol sürmenizi tavsiye ederim. İyi yapışması gerek. Ve sürdükten sonra da hiç beklememelisiniz. Sürdükten sonra çok beklerseniz silikon hemen kuruyor. Bu sefer de güzel yapışmıyor. Sizi daha çok uğraştırabilir. İkinci aşamamız bu şekilde. Şimdi üçüncü aşamamıza gelelim. Üçüncü aşamamızda da tabağın üzerine bayağı silikonlamamız gerekiyor ki güzel yapışsın. Hemen silikonladıktan sonra kurumadan böyle yerleştiriyorum üstüne. Ve şamdanımız hazır. Şimdi aynı işlemi diğer şişelerimde de gerçekleştireceğim. Şamdanlarım hazır. E, aradaki silikonlar belli olmasın diye böyle hasır bir ip doladım buralara. Onları da yapıştırdım. Ve çok şık bir görünüme sahip oldu. Sizler de bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, benimle kalın.